Troll Time T V X S Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Turgut'la beraber yine Gold yolculuğunda birkaç L P daha almaya çalışacağız. Zaten kazansak bile on dört L P geliyor. Bilmiyorum ne olacak. Bu arada benim hareket edemiyorum ben.
Seni bağladı bu salak Leona'yı bağlayacağına.
O yüzden mi hareket edemedim? Yo.
Evet de koridorundakini bağlaması gerekiyordu.
Neyse Turgut kardeşim hoş geldin bu arada videoma. Konuk olduğun için çok teşekkür ederim öncelikle. Karşımda Yasuo varmış bu arada. Yone yokmuş. Yone olduğunu...
Abi Sinan'a araba çarptı.
Neye araba çarptı?
Sinan'a.
Sinan kim?
Dizideki karakter.
Bu arada ben like atmaları konusunda uyardım mı arkadaşlarımızı?
Hayır.
Arkadaşlar videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atarsanız çok sevinirim. Bu arada gerçekten artık gold olmak istiyorum. Bu gerçekten çok sıkmaya başladı artık. Hani beni bile sıktı, sizi düşünemiyorum. Bütün bir millet olarak şu an herkes benim gold olmamı bekliyor.
<unintelligible>
Ama olamayacağım yönünde de çok büyük iddialar var.
Gold olmanın sırrını söyleyeyim mi?
Ne?
Tek bir yolla gold olabilirsin bir gün içerisinde.
Nasıl o?
Kartının üzerindeki on altı sihirli sayıyı söyleyeceksin. Altındaki dört tane sihirli rakamı söyleyeceksin.
<laughs>
Arkasındaki kutsal sayıları söyleyeceksin. Sonra, eee, Riot Client'ten giriş yaparkenki ismini ve şifreni söyleyeceksin.
Kardeşim. Aa, ne kaldı?
E, sonra gold oluyorsun on günün.
Bu arada kardeşim bunları sana söylemem için gold olmama gerek yok ki. Ben sana zaten söylerim bunları. Ayıp ediyorsun.
Oley.
Aramızda beş altı doların hesabı mı olur?
on altı.
Aa!
Ay.
Tamam, çok güzelsin. Heal'ım yok.
Oy! A! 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 Bırak beni, bırak. Gay.
Ah be. Olmadı. Manam olsa buna da olacaktı. Ben şurayı biraz ittirebilirsem güzel olacak. İttiremedim. Böyle mal gibi kaldı lane ya. Çok kötü kaldı ve geldi hepsini aldı. Neyse önemli değil. Önemli değil. Şu an Yasuo ölmüş durumda. Bir asist aldı. Ha, senden aldı değil mi? Neyse canı sağ olsun kardeşim. Bir daha gelir toparlarsın.
Tamam.
Gelmeye de gerek yok aslında, ben halledebilirim. Bu arada olur da hani ne bileyim abi ben altı olacağım az kaldı falan dersen gel lane'e ver. Yani üç beş farm kesebilirsin, burada sıkıntı yok. Ya da mesela base atacağın zaman şurada base at ki yani sen base atana kadar ki benim kestiğim minyonlar sana da tecrübe puanı versin. Ben paylaşımcı bir insanım biliyorsun.
<chuckles> Oley. A, şuradaki wave de ne kadar güzelmiş.
Buyur kardeşim ya, bak lütfen.
<chuckles>
Beni mahcup, bak mahcup ediyorsun beni.
İçinden şey diyorsun değil mi? <chuckles> Götüne girsin o wave. Değil mi?
Ya <laughs> Turgut çok korktum onu alacaksın diye.
Ayakkabı almış. Vallahi elim gitmedi değil.
Küfür de edemiyorum zaten, bir şey de diyemiyorum. Turgut, bu adamı kesmemiz lazım. Tabii bu benim sorumluluğumda olan bir şey yani seni bağlayan bir durum yok ama cidden bu adam sinirlerimi bozmaya başladı ya.
Eee Parasını alacağını söyle.
Turgut, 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 Turgut. Turgut.
Ne? Efendim?
Ben öldüm.
Geliyorum. Oh.
Asist aldın abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol.
<chuckles> Allah razı olsun.
Benim sinirimi birinden çıkarmam gerekiyor. Ben neye söveceğim şimdi? Yasuo'ya mı söveyim?
Şuradaki yengece söv abi. Bak şurada bir yengeç var. Hep senin yüzünden.
Sakinim. Ya bak oğlum, bir tane Q'yu dodge'layabilsem bunlar olmayacaktı ya. Dodge'layamadım onu. Sabahtan beri lane'de elli tane Q'sunu dodge'ladım adamın. elli tane hortumunu dodge'ladım. Gittim olmaması gereken, yememem gereken bir Q'yu yedim. Bu arada farmı ileride bırakmıştım ya az önce yanlışlıkla. O farm yüzünden, o farm topluluğu yüzünden bu adam benden daha yüksek level'da.
Evet.
Bir level fark atmış durumda şu an. Sırf o level yüzünden. Bak bak bunu da dodge'ladım. Ya hepsini dodge'luyorum. Hepsini dodge'luyorum. Bir tane ya, bir tane. Bir tane Q'sunu dodge'layamadım ve öldüm. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Sen bana şey demedin mi kardeşim? E, abi Yasuo var, Lux al. Rahat edersin demedin mi?
E, uzaktan uzaktan vurursun işte, rahat ederdin koridorda.
Aynen. Doğru söylüyorsun kardeşim. Gerçi biraz rahat ettim. Haklısın. Haklısın kardeşim. Uzaktan uzaktan vuruyorum, ne güzel. O da E ile kayıp kayıp yanıma geliyor. Sonra hasarını veriyor. Kayıp kayıp geri çıkıyor. <laughs> Çok güzel bence.
Yani ona izin vermemen gerekiyor.
Doğru söylüyorsun kardeşim. E Yasuo E atma. Kardeşim E atmamalısın. Hayır. E atan orospu çocuğudur biliyorsun kardeşim. Sen bilmiyorsun ama galiba.
Abi üfle.
O kadar dedim ki E atma. O atıyor şerefsiz ya. Bir şekilde atıyor, Allah Allah. Engel de olamıyorum. Niye acaba? Az siktir. Yasuo ikide iki mi şimdi orada gerçekten? Yasuo ikide iki mi? Şu bir. Evet vur, o Q'yu vur. Aynen kardeşim. Şurada iki. Aynen. Sövün. Evet küfür geliyor bana. Hazır mısın Turgut? Bu, bu küfürü tek başıma göğüslemek istemiyorum. Allah'ın belası ya. Hayır.
Vur abi. Kanım yerde kalmasın.
Oğlum. Benim tutuşturum yokmuş.
Abi vur.
Ben flash tutuştur attım adama. Ama bil bakalım ne oldu. Flash bariyer oldu. Yani ofansif olarak rakibine karşı <laughs> flash bariyer atan ilk insan olabilirim.
<chuckles> Dayanıklılığınla korkutacağım onu.
<laughs> Ne kadar güçlüyüm bak falan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Aa, alt koridorda neler oluyor Turgut? Bu oyunu da mı kaybedeceğiz Turgut?
Yeter be.
Vallahi yeter artık.
Her oyun alt koridordan gidiyor sadece, farkında mısın?
Vallahi alt koridor üst koridor bilmiyorum ama her oyun gidiyor. Onu biliyorum sadece. Turgut bir şey yapabilir miyiz buraya? Ben minyonları temizlerim birden.
on saniye oyalayalım da ultim gelsin.
Girdik girdik hadi girdik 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 girdik.
yedi, altı.
Hadi hadi hadi. Hadi aldık oğlum kill. Hadi aldık, yaptık bir şeyler.
Hadi boka çevir beni. Aferin. Amın.
Evet çok güzel.
Harika. Bu da ah çok güzel bir şekilde bende kalmadı mı? Yasuo gelecek. Yasuo gelecek. Üst koridor. Üst koridor Yasuo gelecek. Gelmiş bile. Ölme oğlum. Ölme. W'un yok mu? Harika. Sett öldü. Bomboş bir koridor beni bekliyor şu an. Bu mid jungle varken... Aa! Hadi bana laf atıyorlar. Sana nasıl laf atıyorlar lan?
Siktir et de.
Aa! sekiz kill veren bot bize laf ediyor ya.
Ekko.
Böyle bir şey var mı? Ha bak Sett yazdı. Mid iyi oğlum, midin neyi var yazdı. <laughs> Aferin lan. Oğlum ben, ben böyle yüzsüzlük görmedim ya. Bak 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 bak. dokuzuncu kill'i verdiler alt koridordan.
Hadi şöyle çıkalım.
Bu arada Yasuo yok ha. Bir yerden çıkacak.
Ekko'yu kestim abi.
Ve kesin mi? Şaka yapıyorsun. Koridor.
Amına koydum onu.
<laughs> Koridor şu an boş mu?
Evet.
Kardeşim benim. Ben seni hep seviyordum zaten.
Hayır sevmiyordum.
Sadece belli etmiyordum.
Hayır sevmiyordum.
Aa bak ben bu headshot atayım mı buna? Atarsam övgü yağmuruna tutacak mısın beni? Bak şimdi izle kardeşim.
Helal be abi.
Denedim. Yasuo senden nefret ediyorum kardeşim. Oo güzel vurdum. Bence bir övgüyü hak ettim.
Çok iyisin abi.
Teşekkür ederim kardeşim. E. Aa ben öldüm. Oğlum çok hızlı eritti beni. Niye bu adam on iki level? Ben niye on level'ım? Çok acayip ya. Yasuo'dan nefret ediyorum ya. Allah belalarını versin ya. Durduk yere öldüm oğlum ben adama. Boş yere öldüm ya.
Aa Lulu laf
Hiç ölmemem gereken bir yerde gittim öldüm. Evet oradan bir kill daha alıyor Yasuo. Alamadı. Yone aldı. Tamam Yasuo öldü, çok güzel.
Ya mala para verdirdim ya.
Çok güzel.
Mal kill aldı.
Olsun kardeşim, sıkma canını. Sıkma canını.
Para verecek ölünce.
Şu an tek amacımız oyunu kazanmak.
Nerede bu ucube karı?
Takım arkadaşlarımız gaflet ve dalalet içerisinde ve hatta hıyanet içerisinde olabilirler.
Amına koydum onun.
Ekko'nun götü yemedi sana dalmaya.
Ben şu an inanılmaz güçlüyüm. O Ekko'yu ulti basamayacağı kadar kısa sürede tek atabilirim.
O kadar uğraştım. O kadar uğraştım. O kadar uğraştım. Yani bildiğin ölçtüm, biçtim. Tek amacım Q yeteneğimle topçu minyonu kesmekti ya. Ya gerçekten bu kadar rezalet olamam herhalde. Oğlum bu adam beni atmaz değil mi?
Ne bileyim bir an Gideceğin yeri sen seçiyorsun abi.
Ay, oraya, oraya gitmeyeceğim kesin o zaman.
Oy.
Oo! Oo! E oraya gittim.
Oy.
<laughs> Oğlum bu adam niye beni seçti ya?
Yarrağı yedi.
Ben hep bunda mı seçili kalacağım?
Evet.
Şu an Leona ile hiçbir bağı yok mu oyun başından beri bu adamın?
Hayır.
Ya öyle bir şey yoktur be, değiştiriliyordur.
Değiştirilmiyor.
Çok büyük bir hat sala aptal o zaman bu adam.
Bir takım. E ben oyun başında mal diye bağırmıyor muyum iki saattir? <chuckles> Bu oyundan sonra Minecraft oynayacağız mı?
Aa. Tabii ki tabii ki.
Oley! Şey değil mi, videodan sonra siktir git diyor bana.
<laughs> Yok yok hayır hayır.
<chuckles>
Ben önden gideyim istersen, sen dur bekle bekle. Biri tekme atar bir şey yapar.
Red var. Abi beni tekleyecek adam şu an doğmadı. Ekko buraya gelmezse orospu çocuğuyum. Nasıl, nasıl öngörü?
Oo.
Lan ölmemiş! Öldü diye geri döndüm.
Tamam tamam kalkan verdim kalkan verdim, hiç sıkıntı yapma. Hiç hiç sorun değil.
Allah razı olsun.
Hayır olmadı.
Ay.
Olmadı.
Ay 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 ay.
Olmadı, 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 olmadı. Ama yakındı, yakındı.
Neyse devam ettim.
Yadırgamam.
Ay. Ay top oldum.
Tamam, tamam, tamam. E öl, öl, öl. Niye ölmüyor bu?
Aa! Aa! Of! Üf, üf.
Çok iyisin kardeşim. Orada, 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 orada çok güzel. dörtte dört penta. Penta. Hadi oğlum. Hadi. Yaparsın.
Al abi senin olsun, çal abi. <laughs>
<laughs>
İçinde kalacaktı yoksa. <chuckles>
Güzel kardeşim. Normal şartlar altında yani bir de birini vermezsin. Yani şu videoda penta salıyorsun bana.
Kalista'nın şansına bak, oç almasın.
<laughs> Ne yazmış?
Oç almasın. Penta atıyordum ya.
Ha. <laughs> Şerefsiz ya.
Yalnız ben bir sokumluk candan döndüm orada. Ölümün dansı çok O P item.
Ben sana bir de kalkan attım ya kardeşim orada, farkındaysan.
Kalkanı çok güzel abi.
Ne demek? Ben zaten sırf sen daha güçlenebil, daha böyle insanlara karşı böyle daha dirayetli olabil diye kalkan fullüyorum. Biz adeta ben şu an bir supportum yani. Önemli olan benle ne zamandan beri oyun giriyorsun. Yani şunu bilmeni istiyorum ki ben her zaman takımım kazansın. Bunu istiyorum. Allah belasını versin bunların ya.
O çocuk niye ölmüyor lan?
Niye Zhonya basmadım? Niye burada bu kadar çok rakip var?
Abi yok etti edeyim.
Onların amlarına koy kardeşim.
Amına koduğumun Lulusu. Amına koyarım ha adamın. Nereye gitti lan? <chuckles> Yok oldu adam bir an.
<laughs>
Ay Q'daydım, boşluğa düştüm.
Oğlum sen biraz fazla kasmışsın gibi hissettim.
Işınlanamadım da.
Aa. Bak şimdi bak bak Yone öldü.
Yone kayboldu.
Hayır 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 buradaymış.
Abi öldün.
Yapamadım be, yapamadım. Kafamda bir şey vardı, onu gerçekleştiremedim. Zaten neyi gerçekleştirdim ki amına koyayım. dört beş on dört oynuyorum, adeta bir support gibiyim. dört kill'in zaten bir tanesi de şey, o pentayı saldın ya. Sırtım çok ağrıyor, sırtım çok ağrıyor. Normalde ben webcam'li videolar çekmeyince şöyleyim. Bu arada şöyleyim bakın. Şöyle oynuyorum. Şu an böyle oynamak zorundayım ya. O kadar zor ki.
Abi!
Al al. Kalk kalkan attım kardeşim.
Abi! Allah razı olsun, kurtardın beni. Çalmak ister misin abi?
Çalmak isterim. Evet.
Gel abi çal. Bıraktım.
<laughs> Oğlum <laughs> çok saçma. Çok saçma.
<laughs> <laughs>
Hiç mantıklı değil. Yani şu yaptığımız en salakça içerik olabilir yani. E şey almayacak mıyız?
Alamayacağız.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oh.
Arkadaşlar yardım edin, bana çok kötü davranıyor.